Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Huobi Primelist üzerine Primelist yapıyor. Bugün bir Prime List'i sonuçlandırdılar ve yenisi başladı. İşin güzel tarafı bu seferki Prime List'te biraz daha işi kolaylaştırdılar. En son Prime List gerçekten çok karışık ve biraz da zordu. Şimdi Prime List hakkında detaylara geçelim. Prime List'te satılacak tokenimizin adı GARI. Nedir bu GARI token diye bakarsak arkadaşlar, detaylara çok girmeyeceğim. Biliyorsunuz ön satışlardaki bütün tokenlerde kar etme oranı çok yüksek olduğu için bir şekilde almaya bakıyoruz. GARI Network'ün 1 milyar toplam arzı bulunmakta. Bunun 4,5 milyonu Huobi Primelist üzerinden satışa çıkacak. Fiyatı 20 sent olacak arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber detaylara bakalım. Öncelikle Huobi Prime List'te GARI 18 Ocak saat 13'te listelenecek arkadaşlar, Türkiye saatiyle. Şimdi bakalım, iki türlü alma şansımız var. Çekiliş ve katılım ile. İkisinde de süre 18 Ocak saat 13 ile 18 Ocak 15.30'da. Yani bugünden itibaren başlamak üzere 18 Ocak'a kadar bizim bu süre içerisinde yapmamız gereken bazı görevler var. Evet arkadaşlar, Huobi Prime List'te GARI Token iki farklı şekilde dağıtıma çıkacak. Her zamanki olduğu gibi çekiliş ve HT tutma yoluyla. Çekilişten 9000 kişiye çıkacak arkadaşlar. Yani 9000 kişi 50 dolarlık GARI Token alabilecek veya da HT tutanlar tuttukları token oranı kadar alım yapabilecekler. Çekilişle ilgili detaylara baktığımızda 18 Ocak 13'e kadar yapılmış olan işlem hacminden bahsediyor arkadaşlar. Yani bu süre içerisinde günlük 200 dolarlık işlem hacmi yapmamız gerekiyor. Bugünden başladı, 18 Ocak dersek yaklaşık olarak 6 günlük bir işlem hacmi, yani toplamda 1200 dolarlık işlem hacmine ulaşabilirsek biz bu çekilişe katılma hakkı kazanacağız. Bu çekilişe katılmak için yine cüzdanınızda en az 50 dolar bekletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Unutmayın, hacmi yaptıktan sonra paranızı çekmek istiyorsanız içeride en az 50 dolar bırakmanız gerekiyor. Yine her zamanki gibi 18 Ocak 13 ile 14 arasında çekiliş olacak ve çekilişi kazananlara GARI Network dağıtımları yapılacak. Hep şu soru geliyor. Kitlediğimiz o 50 dolar bize geri verilecek mi? Evet arkadaşlar, çekilişten herhangi bir alım hakkı çıkmazsa 50 dolarınız tekrardan çözülecek ve cüzdanınızda istediğiniz zaman çekip başka işlem yapabilirsiniz. HT tutma ile katılım. Buradan da çok soru geliyor arkadaşlar. HT tutma ile almak istiyorsanız gerçekten yüksek miktarda almanız lazım. Çünkü Huobi Prime listlerine çok büyük bir ilgi var ve çok yüksek miktarlarda paralarla giriş yapıyorlar. Burada bir tablo var. Buradaki tablo 300 ile 1000 HT arasında tutanların maksimum alabileceği değeri gösteriyor. 50 dolarlık alım yapabilir diyor. Bu şu anlama gelmiyor. 300'den yani 301 HT tutuyorsanız 50 dolarlık alırsınız demiyor arkadaşlar. Bu sadece bir üst limit vermiş. 300 HT tutuyorsanız belki 2 veya 3 dolar, belki 10 dolar, belki 15 dolarlık bile verebilir. Bu tamamen o Prime listeki kitlenecek toplam HT miktarına bağlı.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir önceki Prime List'ine göre çok kaliteli bir Prime List geldiğini düşünüyorum. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Detaylı bilgilendirme istiyorsanız arkadaşlar, Telegram kanalı üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımız açıklamalar kısmında mevcut. Bir de çekilişimiz var. Çekilişimize katılmak için yine Telegram kanalından bizlere ulaşabilirsiniz.